Gecenin içi karanlık, sokak elimde yanar. Eşref Tek geri döndü, herkes ona inanır. Bir gölge gibi süzüldüm, şehir üstüme çöker. Kadir artık düşmanım, vakti geldi çözer. Adım Eşref Tek, sokak bana denk değil. Düşman dolu yollar ama hiçbiri tek değil. Kaderime hükmederim, kimse beni çekmez geri. Kadir'e de dedim bu savaşın sahibi benim. Eşref Tek, Eşref Tek adı sokakta yankı. Her gece başka plan, her adımım bir tuzaklı. Düşmanım çoğalır ama kaderimde tek farkı. Ben düşmem kalkarım, şehir bana alışıklı. Karanlık sokaklarda yürürüm sessizce. Adımlarım ağır ama beynim hep keskin. Benimle oynamak bile cesaret ister. Kadir yolunu şaşırdı, artık çizgi çok net. Planlarım derin, aklımda bin hesap. Her düşmanım patlar yanımda saatli bomba misal. Hareket hızlı, flow'um sokak gibi gerçek. Beni bilen bilir, geri adım atmam asla tek. Gölgeler fısıldar adımı uzaktan. Efsane mi gerçek mi cevap çıkar tuzaktan. Eşref Tek'in masası dolu sırlarla. Kadir yanlış attı, artık savaş aramızda. Adım Eşref Tek, sokak bana denk değil. Düşman dolu yollar ama hiçbiri tek değil. Kaderime hükmederim, kimse beni çekmez geri. Kadir'e de dedim bu savaşın sahibi benim. Eşref Tek, Eşref Tek adı sokakta yankı. Her gece başka plan, her adımım bir tuzaklı. Düşmanım çoğalır ama kaderimde tek farkı. Ben düşmem kalkarım, şehir bana alışıklı. Sözlerim kurşun gibi, her satırı bir gerçek. Flow'um vurur kimi, karanlık yanım belli, gölgelerle konuşurum. Eşref Tek geri döndü, herkes duysun duyurun. Kadir sende hata var, yanlış kapıya geldin. Bu sokakların ruhu benim, sen kiminle geldin? İhanetin bedeli ağır yazıldı deftere. Her adımda hissedersin gölgemi tepende. Şehir benim sahnem, senaryoyu ben yazarım. Mafya değilim ama mafyaları bozarım. İpler benim elimde, düğümü ben çözerim. Kadir karşıma çıktıysa kaderini ben çizerim. Sokak bana fısıldar, yürü Eşref Tek. Geri dönüş yok artık, bu yol hep tehlikeli tek. Ama korku yok içimde, kalbim buz kesmiş. Düşman çok olsa da hepsi önümde ezilmiş. Adım Eşref Tek, sokak bana denk değil. Düşman dolu yollar ama hiçbiri tek değil. Kaderime hükmederim, kimse beni çekmez geri. Kadir'e de dedim bu savaşın sahibi benim. Eşref Tek, Eşref Tek adı sokakta yankı. Her gece başka plan, her adımım bir tuzaklı. Düşmanım çoğalır ama kaderimde tek farkı. Ben düşmem kalkarım, şehir bana alışıklı.